Ödüllü şiirleri var, besteleri var. Bu konuda da çok başarılı. Şiirlerini dinleyince göreceksiniz. Yani benim bir daha bana şiir okutmayabilirsiniz yani.
Merhaba dostlar. Sahne Sanatçıları Derneği'nin birinci halkla buluşmasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu kadar çok sanatçıyı bir arada görmek ne kadar güzel. Keşke sanatçılar kadar izleyici kitlesi de çok olsa. Bu kadar çok sanatçıya çok az. Yavaş yavaş halk müziği, yavaş yavaş kültürümüz elden gidiyor. Hızla çalışmalıyız, gayret etmeliyiz. Türk halk müziğini, müziğimizi halka yeniden sevdirmeliyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok sanatçı var, fazla vaktinizi almayacağım ben de. Biz genellikle mutfak kısmında çalışıyoruz işin. altmışımızdan sonra biz de bu ön planlara doğru çıkarıyorlar. Kendi şiirlerimizi okumamızdan dolayı biraz orijinal olacak. Şairler genellikle yazarlar, sanatçılar okur. Bazen biz de böyle davet ettikleri zaman bir iki kelime biz de okuyoruz. Ariflerin açık sözlü olduğunu bilmez misin? Kör ölünce badem gözlü olduğunu bilmez misin? Mum dibine vermez ışık, dosta giden yol dolaşık. Sen pirlerin hakka aşık olduğunu bilmez misin? Yolu eğri olana vah, faydasızdır çekilen ah. Kul hakkı en büyük günah olduğunu bilmez misin? Zeki Ateş kıblesini, şaşırmışın olmaz dini. Yobazın aydına kini olduğunu bilmez misin?